Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için yapılışı oldukça kolay, hem doyurucu hem de çok lezzetli bir yemek tarifi paylaşacağım. Tavuklu Alinazik kebabı. Videoyu sonuna kadar izler ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca hatırlatmak istiyorum, açıklamalara her zaman tarifin linkini bırakıyorum. O linke tıklayarak Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında bu tarifi açabilir, tarif defterlerinizi ekleyerek hem dilediğiniz zaman kolaylıkla ulaşabilirsiniz, hem de sizden önce deneyenlerin yorum ve fotoğraflarından faydalanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen tavuklu Ali Nazik'in yapılışına geçelim. Öncelikle fırında közlediğimiz beş adet patlıcanın kabuklarını soyalım. Burada eklemek istiyorum, patlıcanların kabuklarını soymakta güçlük çekiyorsanız fırından aldıktan sonra temiz bir buzdolabı poşetine koyup ağzını sıkıca kapatarak yirmi dakika bekletebilirsiniz. Bu şekilde kabukların ne kadar kolay soyulduğunu sizler de görebilirsiniz. İmkanınız varsa patlıcanları odun ateşinde veya ocağın üzerinde de közleyebilirsiniz. Tercih sizin. Tüm patlıcanların kabuklarını soyarak bir kenarda bekletelim. Biz de bu arada tavukları pişirmek için tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ alalım. Üzerine kuşbaşı doğranmış beş yüz gram tavuk göğsünü ilave ederek tavuklar suyunu salıp çekinceye kadar kavuralım. Yemeklik doğranmış iki adet soğan, iki adet yeşil biberi ekleyerek soğan ve biberler diriliğini kaybedinceye kadar kavurmaya devam edelim. Daha sonra bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay bardağı sıcak su ilave edelim. Tavuklar suyunu çekinceye kadar ara ara karıştırarak pişirelim ve ardından ocağı kapatalım. Daha sonra soyduğumuz patlıcanları kesme tahtası üzerinde bıçakla ince ince doğrayarak uygun bir kaba alalım. Başka bir kapta bir su bardağı süzme yoğurt, rendelenmiş iki üç diş sarımsak ve yarım çay kaşığı tuzu karıştıralım. Burada eklemek istiyorum, eğer süzme yoğurt yerine ev yoğurdu tercih edecekseniz mutlaka susuz yerinden kullanmalısınız. Aksi halde hemen servis etmeyecekseniz patlıcanlı sosunuz sulanabilir. Şimdi hazırladığımız sarımsaklı yoğurdu patlıcanların üzerine boşaltalım ve güzelce karıştıralım. Yoğurtlu patlıcanı uygun bir servis tabağına alarak üzerine düzeltelim.
Patlıcanların üzerine pişirdiğimiz tavukları yerleştirelim. Son olarak üzerine kıyılmış maydanoz serperek servis edelim. İftar sofralarınızda, akşam yemeklerinizde gönül rahatlığıyla servis edebileceğiniz bu nefis tarifi mutlaka deneyin. Videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa da yorumlardan bana her zaman yazabilirsiniz. Eğer tarifi denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yine hatırlatmak istiyorum. Açıklamalara tarifin linkini her zaman bırakıyorum. O linke tıklayarak Nefis Yemek Tarifleri uygulamasına bu tarifi tarif defterlerinize ekleyip dilediğiniz zaman kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.